İncil'de bir ayet diyor ki yargılama, yargı işi, Tanrı'nın yargı işi e, ev halkından başlayacak. Tanrı'nın ev halkından. Tanrı'nın ev halkı kim? Biz Mesih'e iman edenler. O bizi Tanrı'nın çocukları yaptı. Yuhanna birinci bölümde diyor ki kendisine iman edenleri Tanrı'nın çocukları olma ünvanını, hakkını verdi. Eğer hal böyleyse bizler doğruyu bilenler, hakta olanlar, yol, gerçek, yaşam benim dedi İsa Mesih. Bizler yaşama sahip kişiler. Daha titiz yargılanacağız. Çünkü daha çok biliyoruz, daha çok şeye vakıfız. Tanrı'nın ruhu bizde yaşıyor. Hristiyanlara konuşuyorum. Böyleyken daha dikkatli yaşamamız lazım. Çok daha dikkatli yaşamamız lazım. Öğretimize, yaşantımıza çok daha dikkat etmemiz lazım. Işığın çocuklarıyız bizler. Şimdi İsa, şimdi en büyük buyruk nedir diye bir gün İsa'ya sordular. İyi öğretmenimiz dediler. E, en büyük buyruk nedir? Tanrı Rabbi seveceksin. Değil mi bu yani? Evrenseldir. Tanrı'yı seveceksin. Yaradanını seveceksin. Ona tapacaksın. İbadet edeceksin. Buna benzer ikinci buyruk dedi Rabbi İsa Mesih. Komşunu kendin gibi seveceksin. Kendin gibi sevmek, komşunu kendin gibi sevmek. Kendimizi o kadar çok seviyoruz ki itiraf edelim etmeyelim bazen alçak gönüllülük maskesiyle yok ben kendimi çok yok kendini çok seviyorsun sen aslında. Çok seviyorsun. Komşunu kendin gibi seveceksin. Şimdi e, Pavlus diyor ki bir yerde Korintlilere yazarken diyor ki şimdi sizlere gerçeği konuştuğum için sizin düşmanınız mı oldum? Belki sizin canınızı yakabilirim, sizi eleştirebilirim tarzında. Bu biraz daha Hristiyanlara yönelik. Arkadaşlar, kardeşlerim, Rab'de kardeşlerim. Ee, birkaç e, abim de bunu yap, yapıyorlar. Ee, işte sosyal mecralarda Hristiyan abilerim, müjdeleyen abilerim, müjdeci abilerim. E, komşunu kendin gibi seveceksin ayetini kullanarak ya da buna inançlarını buna dayandırarak Müslüman arkadaşlarımızın bayramını kutlama ya da Müslümanlara yapılan şeyleri kınama e, ya da başka inançları e, böyle toz pembe şekilde e, sunma, e, işte saygı gösterme, tolere etme, e, işte Kurban Bayramı kutlamalar, şunlar bunlar. E neden? Çünkü biz komşumuzu kendimiz gibi seveceğiz ya. O zaman onların tanrısız, şeytana sundukları kurbanları kutlayalım. Değil mi? E komşumuzu kendimiz gibi seveceğiz. Komşumuzu kendimiz gibi sevmek eşittir onların putperest, tanrısız, Mesih'i inkar eden bayramlarını kutlamak, onore etmek ya da tolere etmek anlamına gelmiyor. Tam tersine. Komşusunu seven kişi, kardeşini seven kişi, yurttaşını seven kişi, dostunu seven kişi, adına ne, ne veriyorsa ailesini seven kişi.
Bazen onun canını yakmak ya da onu kırmak pahasına ona gerçeği söyler. Hatta her zaman da söylemelidir. Sağlam ilişkilerin temeli budur. Gerçeği birbirine söylemek. O zaman gerçekten komşumuzu kendimiz gibi seveceksek, onlara içinde bulundukları şeyin günah olduğunu, Tanrı'ya karşı geldiklerini ve onların inancını tolere ederek aslında gerçekten taviz vermememiz gerekiyor. Bazen onlar evet kırılabilirler. Evet ama bizler hakikatten vazgeçmeyeceğiz. Ya da komşumuzu kendimiz seviyoruz diye onların putperest adetlerine adeta alkış tutmayacağız. İlyas Peygamber'in hikayesi. İlyas Peygamber Karmel Dağı'na çıktı. üç yüz tane, üç yüz kadar Baal'ın peygamberi, bir putun peygamberleri çıktılar. İlyas tek başına, İlyas peygamber. Ee, ve dedi ki, Tanrı'ya dua etti. Tanrım, sana tanıklık edeceğim. Lütfen kendi yüceliğini göster, öyle ki senin gerçek Tanrı olduğun bilinsin. üç yüz kadar peygamber ve Rabbin peygamberi İlyas. Hayal edin, bir dağın tepesindeler. İki tane sunak kur- kurulmasını buyurdu İlyas. Dedi ki bir yere, buraya bir sunak kurun, karşıya bir sunak kurun. Aynı anda iki grupta siz üç yüzünüzde ben de kendi ilahıma yalvaracağım. Ve hayvanlar kesip bu sunakların üzerine koyacağız. Hangisi eğer yanarsa, hangisi eğer hangi kurban alev alırsa ki yakmalık sunular, işte bilelim ki o zaman hangi tarafın ilahı gerçek ilahtır. Ve İlyas dua etti. Rabbim dedi, yardım et bana. Kendi yüceliğini göster. Senin gerçek Tanrı olduğun bilinsin. Yalvardı, yakardı. Tek başına. Tek başına. Tabii dua etti. Ee, Baal'ın tarafındakiler saatlerce kendi ilahlarına yakarmışlar. Bizi kurtar, bizi kurtar, Baal gel, işte kanıtla. Ses seda yok. Öyle ki kendilerini yaralamışlar. Kendilerini parçalıyorlar. Kendilerini şey yapmışlar. Niye bunu yapıyorlar biliyor musunuz? Bir gelenek var. Kendilerine zarar verirlerse işte onların ilahlarının dikkatini çekecek ve ilahları yardıma gelecek. Kelam diyor ki saatler geçti. Akşama kadar debelendiler, durdular. Aniden diyor İlyas dua ettikten sonra gökten bir ateş indi, sunak yandı. Rab Tanrı'dır dediler. Putperestler bile dediler ki Rab Tanrı'dır. Beklerlerken İlyas peygamber Baal'la nasıl dalga geçiyor biliyor musunuz? Bak, e komşunu kendin gibi seveceksin İlyas. Neden dalga geçiyorsun? Neden onların putperest e, adetleriyle dalga geçiyorsun? E, komşunu sevsene İlyas. Yok, o biliyor ki putlara tapıyorlar. Belki dedi İlyas, onlar dua ediyor, yardım et, yardım et. İlyas dedi ki belki heladadır ilahınız. Belki uyumuştur. Belki gezintiye çıkmıştır da unutmuştur. Onlarla dalga geçti, dalga. Biliyor musun? Aşağıladı onları. Ya İlyas, sen hiç komşunu sevmiyorsun. Hayır, sevgi.
İsa Mesih tapınağı devirdi. İsa Mesih tapınağı titretti. İsa Mesih tapınağa girdiği zaman baktı, gördü ki Tanrı'ya sunu sunulması gereken yer, kurban sunulması gereken yer, işte imanla gelinmesi gereken bir yer, Tanrı'nın huzuruna çıkılması gereken bir yer. Bakmış, para bozanlarla doldu, döviz, döviz bozduranlarla doldu. Baktı ki Tanrı'nın tapınağı kirlendi. Masaları devirdi diyor kelam. Kamçısıyla etrafı vurdu. Azarladı onları. Kovdu oradan. İsa komşunu kendin gibi sevmedin İsa Mesih. Neden? Ya siz dalga mı geçiyorsunuz kardeşlerim? Kutsal kitabın hiçbir yerinde tolere göstermek başka tanrısız inançlara bir erdem değildir. Hiçbir yerinde. Onlarca daha fazla size ayet gösterebilirim. Komşumuzu kendimiz gibi seveceksek ona günahının ağırlığını hatırlatmak zorundayız. İçinde bulunduğu yanlış öğretiyi anımsatmak zorundayız. Mesih İsa günahkarlarla oturduğu zaman yargılandı. Dedi ki sahte dindarlar, bak günahkarlarla oturuyor. Ama İsa Mesih neden günahkarlarla oturdu? Onları, onları pohpohlamak için mi? Yoksa onları müjdeye çağırmak için mi? İsa Mesih'in ilk hizmetinin başından beri şöyle okuyoruz Markos İncil'inin başında. İşte ilk ağzını açtığında ne dedi biliyor musunuz? Tövbe edin ve müjdeye inanın. Çünkü göklerin egemenliği yaklaştı, geldi. Tövbeye çağırdı. Ama kıymetli arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim lütfen. Bizler onların kötü adetlerine ortak olamayız ya da kutlayamayız ya da övemeyiz. İşte Müslüman olabilir, Hindu olabilir. Fark etmez, farklı dinler. Ama yanlışlarını göstermek zorundayız ve komşumuzu sevmek demek bazen onu yaralamak demek olabilir. Bunu hatırlatmak istedim. Gerçekten beni yaralayan bir konudur yani. Ve kutsal ruh bizim gerçekten pusulamız olsun. Kutsal ruh bize rehberlik etsin. Kutsal ruh bize göstersin. Gerçek kutsallık ne? Gerçek alçak gönüllülük ne? Gerçek sevgi ne? Gerçek sevgi Efeslilerde diyor ki karanlığın işlerine ortak olmayın, tersine onları ortaya çıkartın. Eğer ben günah içinde olan birini görüyorsam, bir komşumu ve onun günahını yüzleştirmektense günahını kutluyorsam komşumu gerçekten seviyorum demek değildir. Değildir. Düşünsenize çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, bir kardeşiniz ya da ailenizden birisi uyuşturucu batağında. Çok zorlanıyor. Artık hayatı hayatı bitmiş. Hayattan hiçbir ümidi kalmamış. Şey, bütün enerjisi bitmiş, bütün parası bitmiş, bütün saygınlığı gitmiş. Hiçbir şey yok. Yanına geliyorsunuz ve diyorsunuz ki ya Mahmut ya Ayşe, Ben senin uyuşturucu kullanımına tebrik ediyorum. Komşumu kendim gibi seviyorum. Seni teselli teşvik etmeliyim. Böyle mi dersiniz? Yoksa oturup şunu mu dersiniz? Mahmut Ayşe, değişmen gerekiyor. Mahmut Ayşe, şu anda bulunduğun bataklıkta öleceksin. Bu yolun sonu yıkımdır. Hangisi size daha sevgi dolu geliyor? İşte Rabbimiz İsa Mesih'in yolu ikinci olandır. Bizi tövbeye çağırır. Tüm insanlara tövbe etmesini buyuruyor diyor. Çünkü herkesin kurtulmasını istiyor. Başka kimsede kurtuluş yoktur İsa Mesih adının, adından başka. Hiç, hiçbirinde. Birkaç düşünce kardeşlerim, bu düşüncelerle sizleri baş başa bırakmak isterim. Esenlikle.